Herkeslere merhaba. Bugün sudaki mucize nedir? Alkali su yapımı ve suyu nasıl kodlarız? Suyu kodladıktan sonra şifalandırma yöntemleri nelerdir? Bunlarla ilgili bilgi paylaşımında bulunacağız. Hemen başlayalım. Artık hepimiz biliyoruz ki madde olarak algıladığımız her şey bir enerji. Ve enerjiler dalga boyu içerdiği için birbirleriyle kilitli vaziyette. Eski bir anlayışımıza ya eski bilgimize göre genlerden gelen hastalıkların değiştirilemeyeceği inancına sahiptik. Fakat epigenetik bilimine göre düşüncelerin genleri de etkilediği ortaya çıktı. Yani hepimiz düşüncelerin gücünü biliyoruz artık. Fakat sağlığımıza olan etkisi, hatta genlere olan etkisi kaçınılmazdı. Bu gerçekten büyük bir buluştu. Peki bunu en güzel nasıl kodlayabiliriz? Tabii ki suyla. Çünkü vücudumuzun yüzde yetmiş ikisi sudan oluşmakta. Tıpkı dünyamız gibi. yüzde on ikisi toprak, yüzde altısı havadan oluşmakta. Artık şunu biliyoruz ki makroda ne varsa mikroda da o var. Vücudumuzda böyle büyük miktarda oluşum oluşturan suyun önemi kaçınılmaz hayatımızda. Ve sağlıklı, kaliteli, aslında bilinçli olarak tükettiğimiz suyun bizde oluşturduğu etki ise bir o kadar tartışılmaz olacaktır. Ünlü bilim adamı, ünlü Japon bilim adamı Emoto, suyun kristallerini fotoğrafladığı deneyiyle e, hepimizin hayatlarına girdi. Şöyle söyleyelim, suya iyi niyetler, pozitif duygular yüklediğinde ve kodladığında sudaki oluşan kristallerin parlak, berrak bir hale dönüştüğü, negatif, kötü duygular söylediğinde ise suyun kristallerinin puslu, kirli bir hale dönüştüğünü fotoğrafladı. Kristaller tamamen değişiyordu. Peki vücudumuz yüzde yetmiş iki sudan oluşmakta. Düşüncelerimiz suya bunu yapıyorsa vücudumuza neler yapıyordu? Bu yolda ortaya çıkarak suyu kodlamanın önemi bir kez daha bize hatırlatıldı. Ee, şunu biliyoruz ki çok sağlıklı sular tüketemiyoruz. Hepimiz doğal kaynak sularına ulaşma imkanına sahip olamıyor, olamayabiliyoruz. Peki bunun için evde neler yapılabilir? Alkali su hazırlayabiliriz. Ee, örnek bir, bir buçuk litrelik suyun içine bir çay kaşığı karbonat atıp tükettiğimizde suyu daha canlandırmış hale getir, getiririz. Daha sağlıklı, tamamen bize faydası olan canlı su tüketmiş oluruz. Yine aynı şekilde limonla, limonu dilimleyip suyun içine attığımızda ve sekiz saat beklettiğimizde aslında yine alkali su elde ederiz. Canlı suyu tüketmek her zaman sağlığımız için çok daha önemli olacaktır. Peki gelelim bundan sonraki durumlarda neler yapılacağına. Alkali su vücudumuzdaki toksin atılımına yardımcı olacaktır. Zayıflamaya yardımcı olacaktır. Vücudumuzdaki P H dengesini aslında dengeleyecektir. Gerçekten canlı su içtiğimizde sağlığımızda, enerjimizde çok büyük değişimler, dönüşümler fark edeceğiz. Gelelim kodlamaya. Canlı suyu Kodlamak için burada e, tabii ki enerji seviyemiz yüksek olursa, titreşim seviyemiz yüksek olursa, e, kendimizi daha iyi hissettiğimiz bir zaman diliminde kodlama yaparsak tabii ki daha etkili olacaktır. E, burada sabah kalktığımızda herhangi bir bardak suya veya yine su şişemize öncelikle güzel dileklerimizi sunarak başladığımızda onun kristallerini değiştirmiş olacağız. Me- mesela suya bakarak varlığı için teşekkür edebiliriz, seni seviyorum diyebiliriz, e, besmele çekebiliriz. Yine bu onun kristallerini değiştirip arttıracaktır aslında. Sonrasında e, niyetlerimizi, kodlamamızı girebiliriz. Örneğin tüm vücudum ve hücrelerim şifalanıyor diyebiliriz. Ya da tüm fazla yağlarımdan arınıyorum diyebiliriz. Günlük niyetim neyse veya genel niyetim e, onu söyleyebilirim. Bunu söylediğimde aslında bilinç bilince karışacağı için tamamen etkisini tüm hücrelerimde görmeye başlayacağımı e, hissedebilirim. Bu önemli bir çalışmadır. E, şunu biliyoruz ki eskilerde sınava hazırlanırken, sınav zamanları büyüklerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz suya okurlardı, zihin açıklığı versin derlerdi. E, aslında hepsi bu bilginin, e, bu durumun farkındalarmış. Biz de yine aynı şekilde onların yaptığı gibi e, suyun e, kristallerini arttırarak tüm hücremize yayılımını bilerek, onun bir bilinç olduğunu, tüm hücrelere erişim sağlayan bir bilinç olduğunu bilerek aslında enerjiyi enerjiye dönüştürerek faydalanmaya çalışıyoruz. Bu da gerçekten çok etkili bir yöntemdir. Ee, yine kendinizin belirleyeceği e, cümlelerle, olumlama cümleleriyle, şifa cümleleriyle, sağlık cümleleriyle, günlük hedeflerinizle veya genel hedeflerinizle istediğiniz tüm olumlamayı e, kodlayıp suya tüket-, tükettiğinizde kendinizdeki değişimi fark etmeye başlayacaksınız. E, herkeslere sağlıklı, huzurlu, bol mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.